on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Müge Anlı, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun oldu. Lisans eğitiminin ardından akademik kariyerine devam etmek isteyen Anlı, Kadir Has Üniversitesi'nde hukuk üzerine yüksek lisans yaptı. Bir kız çocuğu sahibi olduğu Burhan Akdağ'dan iki bin sekiz yılında ayrılan Müge Anlı, televizyon kariyerine magazin dalında giriş yaptı. İlk yapımına Kanal D ekranlarında başladı. Magazin camiasının bilindik ismi Şenay Düdek ile birlikte Dobra Dobra adlı programı yaptı. Sadece magazin üzerine kurulu olan ve sevilerek izlenen programda magazin camiasının önemli isimlerini ağırlayan Anlı, beğeni toplayan programın ikinci sezonunu Pakize Suda ile birlikte yürüttü. Dobra Dobra programı ile birlikte edindiği sunuculuk tecrübesini farklı alanlara taşımak isteyen güzel sunucu, A T V ekranında tek başına üstlendiği Müge Anlı ile Tatlı Sert programını hayata geçirdi. Hukuk konusunda bilgi ve tecrübesini de kullanan Anlı, programında yakınlarını arayan insanları ve faili meçhul cinayetleri konu olarak ele aldı. Birçok cinayeti aydınlatmayı başaran sunucunun koronavirüs salgını nedeniyle ara verdiği programı geçtiğimiz günlerde yeniden yayınlanmaya başladı. Ekranlara geri dönen Anlı, stüdyoya maskesiz seyirci almıyor ve stüdyoya yaptırdığı sarılma aparatıyla çok konuşuluyor.